Türkan.
Türkan nereye? Ya nereye ya böyle? İki saat lafı duvara mı anlattım ben? Konuştuğum onca şeyin cevabı bu mu?
Somer, biz birlikte çok şey yaşadık. Çok zor günlerden geçtik. Biz bir şeylere inandık, savaştık, bir şeylerin üstesinden geldik. Ben az önce fark ettim ki biz hala aşamamışız, yol alamamışız. Ben sadece bir rüya görmüşüm.
Ne demek bu ya?
Ya sen beni ne kadar zor bir seçime zorladığının farkında mısın? Benim en yakınımın, kardeşimin ahlaksız seçimine göz yumuyorsam seni sevmediğim için aklımın fikrimin o adamda olduğu anlamına mı geliyor? Bu nasıl bir mantık yürütme ya? Benim haklı tepkim sonucunda ben ihanet eden oluyorum, kirlenen oluyorum. Öyle mi?
Türkan bak ben...
Ve de en kötüsü ne biliyor musun? Ben boynumu eğip geçersem bu kapıdan aklanmış olacağım senin gözünde. Sevgimi ispat edebilmenin tek yolu bu, öyle mi? Oysa biz seninle beraber bir ömür bir yol yürümek için kıyacaktık o nikahı. Ben bugün senin yanındaysam seni herhangi bir duruma tercih etmek için değil, seni gerçekten sevdiğim için yanındayım. Ama sen bana güvenmeyip sevgime ispat arıyorsan kusura bakma. Kendimi senin gözünde aklamaya çalışmayacağım. Ben boynumu eğmeyeceğim Somer. Benim sevgimi görmezden gelmene, korkularına, endişelerine boyun eğmeyeceğim. Ben boynumu eğip bugün bu kapıdan içeri girmeyeceğim.
Türkan hadi bırak inadı, bin şu arabaya.
Binmeyeceğim.
Tamam. Ya bak ben kabul ediyorum. Ya biraz...
Somer gider misin?
Ya Türkan.
Somer gider misin artık?
Hanımefendi, boş taksimiz var. Buyurun, serseri uğraşmayalım.
Uzatma da bin şu arabaya. Hadi adam da öldüreceksin bana sokak ortasında hadi.
Somer bırak.
Ya hadi.
Birader bırak kızım.
Ne oluyor lan? Sen buraya.
Lan, lan seni var ya.
Ya buraya.
Sana ne oluyor böyle? Bırakın lan beni.
Sen kim oluyorsun da?
Gel lan gel, kırayım kafanı gözünü.
Ulan senin var ya.
Somer!
Karım lan o benim. Sen ne karışıyorsun?
Ne karısı lan? Düpedüz yürüdün, görmedik sanki.
Bak bak de. Senin var ya. Teker teker gelin lan. Ya bırak. Gelin lan. Bir dakika. Türkan bir şey söylesene. Kocam benim desene.
Niye diyecekmişim Somer?
Ya vallahi billahi abi kızdı diye bana böyle yapıyor ya. Ya gerçekten kavga ettik biz, atıştık o yüzden. Aşkım söylesene.
Ne söyleyeceğim ya, ne söyleyeceğim? Senin resmi karın değilim. Çeneni tutup da benim canımı sıkmasaydın nikah tarihi almaya gidecektik.
Tamam. Tamam binelim arabaya gidelim alalım.
Özür dileyeceksin.
Özür dile lan kızdan.
Nikahtan dönmek ne lan? Ayıp ulan ayıp. Özür dile çabuk, yoksa çıkamazsın bu sokaktan.
Yok ya. Arkadaşlar bir saniye bir saniye böyle olmaz. Bakın şöyle yapalım. Polisi, jandarmayı hatta belediye başkanını da arayın o da gelsin. Herkes gelsin buraya toplansın ben öyle özür dileyim. Türkan Hanım'ın da içi soğusun ne güzel rezil oldum diye.
Ay tamam, tamam hadi dağılın. Ay ne bakıyorsunuz? Tamam bitti hadi, hadi.
Sen var ya sen.
Ya neymişim ben değil mi? Başa eğilmez dik kafalı Türkan.
Böyle seviyoruz ne yapalım?
Ya inşallah. Hadi geç.
İyi misin birader?
Adama kafa attırdım şunu.
Vallahi sus.
Ne yapıyorsun ya? Ay, belediyeye gidiyoruz değil mi?
Yani bence iyi düşün. Kimse kimseye zorla boyun eğmeden, sevgimize inanarak evlenmek istiyorsak öyle gidelim.
Haklısın. Dediklerim biraz ağır oldu. Biraz fazla ileri gittim. Ama sen de delirmiş gibi davranarak beni o noktaya getirdin.
Bak hala ama diyorsun.
Türkan, ben senin sevginden, sadakatinden hiçbir zaman şüphe etmedim. Ama bozulmuş plak gibi aynı yere takılıp kaldın. Öyle olunca ben de zıvanadan çıktım, deliye döndüm yani. Özür dilerim.
Ben de özür dilerim. Her şey üst üste geldi. Babam bir yandan, Derya bir yandan. Olmadık kişileri seçtiler kendilerine, evlenmeye kalkıştılar. Ben de buna engel olmaya çalıştım ama gücüm yetmedi işte.
Yetmez. Benim de yetmez.
Ama senin gücün bir tek bana yetiyor, farkında mısın?
Senin de bana. Ya biz ne kadar uyumlu bir çiftiz ya. Değil mi? Hadi gidip evlenelim.
<laughs> Hadi hadi geç kalmadan öyle paydosuna girmeden belediye. Gidelim bir an önce nikah için gün alalım. Artık. İnşallah evleneceğiz.
Evlenince ben sana yapacağımı biliyorum da.
Ne dedin sen?
Ev, evlenince diyorum yani, evlendiğimizde hani ne yapsak yani balayına nereye gitsek dedim de içimden sesli düşünüyordum.
Hmm, Fransa. Fransa'ya gideceğiz Somer. <laughs>
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.